Tekirdağ ili, Süleymanpaşa ilçesi, Çanakçı Mahallesi, yüz kırk dokuz ada on dokuz parselde, yüzde yetmiş konut imarlı iki yüz metrekareden oluşan toplam elli dört parsel bulunmaktadır. Mahalle merkezine yürüme mesafesinde olan parsellerimizde elektrik, su altyapıları bulunmaktadır. Parsellerimizde ulaşım sıkıntısı olmayıp yolları açılmıştır. Kumbağ merkezine ve Marmara Denizi'ne on dakika, Süleymanpaşa merkezine on beş dakikada olan parsellerimiz Tekirdağ İstanbul Anayolu'na sekiz kilometre mesafede bulunmaktadır. Sadece dört yüz kırk bin Türk Lirası olan arsamıza, yüzde altmış beşin, kalan on iki ay vade farksız taksit imkanı. Bu eşsiz yatırım fırsatını kaçırmamak için bizimle hemen iletişime geçebilirsiniz.